Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS 2020 adında bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar oyunun sesini kısacağım. Yani ilk baştan sesi kısıyorum. Telefonum biraz yavaş olduğu için oyun sırasında, oyun esnasında ses kısılamıyor biliyor. Arkadaşlar oyuna geçelim. Şu DLS 2020 yazan oyun. Daha bir sürü oyunum var. Bir sürü dediğim 5 oyunum var yani. Onların da videoları yakın zamanda gelecek. Oyuna geçelim. Arkadaşlar böyle bir sayfa çıkıyor. Yani ben bu oyunu daha çok tanıtmak ve nasıl oynayabileceğinizi göstermek amacıyla yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Fenerbahçe takımıyım. Arkadaşlar Fenerbahçe aslında şurada ilk başta şu simge arkadaşlar, şu gördüğünüz Fenerbahçe simgesi karşınıza ilk başta saçma sapan hiçbir takımın simgesi olmayan garip bir simge olarak çıkar. DLS yazıyor üzerinde. Şu formalarda siyah beyaz, siyah renk, ondan sonra kırmızı beyaz, o renklerde çıkan renklerden. Arkadaşlar bunları düzeltmek için diyelim ki ben logoyu düzelttim. Özel logoya basıyorum. Arkadaşlar ben bu Fenerbahçe logosunu yapmadan önce yanlış hatırlamıyorsam bir miktar elmas verdim. 75 tane miydi? 125 tane miydi ne? Elmas verdim arkadaşlar. Şu Fenerbahçe logosunu yapmak için. Arkadaşlar özel logo diyorsunuz. Ben şuraya şu Fenerbahçe logosunun şeyini giriyorsunuz. URL'sini. Onayla diyorsunuz. Görsel başarıyla indirildi ve Fenerbahçe Kulübü'nün logosu indiriliyor. Formayı düzenle dediğiniz zaman bunlar benim formalarım. Bunların URL'lerini de internetten bulabilirsiniz. Kopyala yapıştır yöntemiyle oraya yapıştır. Sonra onaylayıp şu formayı yapabilirsiniz. Tabi siz hangi takımlıysanız arkadaşlar. Fener'de olabilir, Beşiktaş'ta olabilir. Arkadaşlar şurada ücretsiz dediğine bakmayın. Bir reklam izleyerek 30 coin para kazanıyorsunuz. Ama benim sevdiğim bir şey değil yani. Arkadaşlar şu benim kadrom. Yani öyle çok kötü bir kadro da değil. Öyle muhteşem bir kadro da değil. Orta seviye bir kadro arkadaşlar. Genellikle 70'liklerden oluşuyor. Bunları almak için bayağı bir para da harcadım yani. Gördüğünüz gibi bir de kalede Speroni.
Defansta Marinus, Rui Diaz, Benni Acar ve Staturo. Orta sahada Alex Ox-Chamberlain, Richie, Anderson ve Tadic var. Yani forvetleri Arnautovic ve Benzema'yı koydum. Arkadaşlar ben 4-4-2 taktiğini kullanıyorum. Siz defansif bir kadro kurmak istiyorsanız 4-1-2-1-2 taktiğini de kullanabilirsiniz. Ama bu bana fazla defansif geliyor. Oyuncularım daha çok hücuma yönelsin istiyorum. O yüzden ben şunu kullanıyorum. Ofansif. Yani hepsi hücum yapsın arkadaşlar. Bunu istiyorum. Hücuma yönelmek istiyorum. Şu kulübüm arkadaşlar. Ben henüz görevlerin hiçbirini tamamlayamadım. Ama eğer bu maçı kazanırsam, az önce birazdan bir maç yapacağım. Kazanırsam eğer 10 elmas verecek. Arkadaşlar burada 15 maçlarında tek bir oyuncuyla 3. küme asist yap diyor. Ama arkadaşlar bu oyun İngilizceden çevrildiği için biraz karıştırmışlar. Pardon. Bu normalde 3. küme maçlarında tek bir oyuncuyla 15 asist yap olacak. Ben şimdiye kadar Marko Arnautovic ile 8 asist yapabildim. Neyse arkadaşlar, biz maçı yapalım. Maçımıza başlayalım yani. Bu küresel mücadele kupası. Bu bir lig değil. Sadece bir kupa. Tabi bunu kazanırsanız da size verilecek elmaslar, paralar ayrı bir şey. Sheffield United ve Fenerbahçe. Evet, Arnautovic, Arnautovic, Arnautovic. Vur. Aa, vuramadım. Gol arkadaşlar. Erken bir gol attık Anderson'la. Güzel bir gol aldı arkadaşlar. Peki hadi. Hadi be. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Normalde bu oyunda bir spiker var. İngilizce konuşuyor. Ama sesimin daha net gelmesi için spikerin sesini kıstım.
Arkadaşlar bundan önce bir DLS video çekmiştim. Arkadaşlar ben bu videoları şu M işaretli bir tane uygulama vardı. Neydi adı? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Mobizen miydi? Öyle bir şeydi. O ücretliymiş baktım.
And this really takes the pressure off the defence.
İlk bir ay ücretsizmiş sadece. Ondan sonra her ay için 1.77 euro mu ne alıyormuş?
He did really well there.
Ben de Az Screen Recorder diye bir uygulama var.
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Ondan çekmeye başladım. Ama arkadaşlar baktım oyunun görüntüsü berbat ötesi. Berbat da değil yani, berbat ötesi. O nedenle
Arnautovic.
berbat ötesi olduğu için ayarlarda birkaç düzeltme yaptım.
And the
Bundan önce yaptığım videoda.
well-timed Oh, he must score.
Evet, Benzema kaptı. Vur. Hadi be.
Good save. Defender in possession. And that's a throw-in. He goes for goal. Now he's weighing up his options. Oh, and here's Tadic.
Güzel bir gol daha attık arkadaşlar. Kafa topu.
Let's have a look at that one. He rose above everyone there and got a good connection.
Dusan Tadic'le.
What a well-placed To see that.
Arkadaşlar aslında bu oyunun önceki versiyonu daha güzeldi. 2019. 2020'yi biraz ne bileyim abuk sabuk yapmışlar. Ama oynuyorum. Yani Dream League Soccer'dan daha güzel oyunlar var ama şey yani videolarda çok yer kaplıyor.
To get past players with the ball.
Dosyalarda falan. Benim telefonum öyle şey bir telefon değil. Nokia kullanıyorum.
Finds his teammate.
Nokia'nın bir tane akıllı telefonu var. 2.3. Nokia 2.3. Onu kullanıyorum. O kadar yani büyük bir hafızası yok telefonumun. O nedenle dosyalarda fazla yer kaplamasın diye bundan daha güzel oyunları çekmiyorum.
That's a stoppage time now. We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Mesela FIFA var.
And it's half time then.
Bundan daha güzel bir oyun mu? Yani bir nebze daha güzel bir oyun. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Affedersiniz, reklam çıktı da.
Let's look forward to Global Challenge Cup game.
İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Ben bir değişiklik yapmak istiyorum. Değişiklik yapacağımızda nasıl göstereceğimizi öğrenmiş oluruz.
Benzema. And this really takes the pressure off the defence.
Arkadaşlar 2-0 yeniyoruz şu an Sheffield United'ı. Arkadaşlar bu kupa çok para veren bir kupa. Para değil de elmas veren bir kupa. Kazanırsanız görevleri tamamlamanız sebebiyle 10 ve şampiyon olmanız sebebiyle de 25 tane elmas veriyor. Toplam 35 elmas kazanmış oluyorsunuz.
Time challenge. Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Karşı taraf bir sarı kart gibi.
Arnautovic to take the free kick.
And it's in.
Evet, Arnautovic'le güzel bir free kick golü attık arkadaşlar.
That was really well taken. Here's how they did it. Time for a fresh pair of legs here then.
Bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Kimi koysam? Arkadaşlar 3 değişiklik hakkı var. Ama ben defans oyuncuları az enerji harcadığı için onlardan birini alıp orta sahaya koyuyorum. Bana mantıklı bir yöntemmiş gibi geliyor.
Three subs are coming on. They're making big changes.
Çünkü orta sahalar çok yardımcı oyuncular.
And the referee gets the game going again.
Orta sahadakiler.
Benzema. They want to add to their lead here. Good distribution. Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Gole gidiyorlar arkadaşlar.
He's got the ball.
Tut lan, tut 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 tut.
He must score.
Ah, golü yedik.
Simply no messing about there. Clean finish.
Önemli değil arkadaşlar.
A chance to have a better look here.
3-1. Sorun yok.
It's only a consolation, but he'll be pleased with that goal.
Ya, hata yapmak insanlığın doğasında var. Ben de hata yaptım.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Elbette bu oyunun prosu değilim. Yani ufak tefek hatalarım olabilir.
Quality defending there.
Bir gol yiyip 3 gol atabilirim yani. İnsanlık hali. Oo.
Cynical, really.
Sarı kart verecek galiba.
It's going to be a free kick.
Yok, vermedi. Vay gerizekalı hakem var. Vur.
He should have been on target. Player is down, and I think he's injured.
Çok vurdum ya.
The player can't continue, so a new one's coming on. Headed on. Well intercepted. Benzema. He could be punished for that mistake. Benzema. And this is Arnautovic. That one has gone out of play.
Korner.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. Whipped in. Lovely header.
Evet arkadaşlar, 4-1 yaptık.
Great kept his player.
Hank Boss. Ha, o kadar gözde bir oyuncu değil aslında. 59'luk da yanlış hatırlamıyorsun.
Let's see a replay of that crucial goal.
Ha, güzel bir gol.
Official has indicated 5 minutes of stoppage time. The referee gets the game back underway. They've won it back. Few minutes of stoppage time to play then. Great skill from this player. Oh, it's a clear chance. Good catch by the goalkeeper.
Aa.
Keeper opts to throw this one out. And there's the full-time whistle.
Arkadaşlar maç bitti.
Fantastic spectacle of football here. Ends with a scoreline of 4-1.
4-1 kazandık.
Yep, no arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Karim Benzema maçın oyuncusu seçildi.
53 coin kazandık. Arkadaşlar buradan transfer yapabiliyoruz. Benim şu an transfere gerek yok. Benim yani iki oyuncu daha alabilirim. Konaklamam onu gerektiriyor. Arkadaşlar ama şu an kadrom gayet iyi. Yani belki defansa bir tane daha 70'lik alabilirim. Param olunca. Şu arada Arnautovic'in enerjisini arttırayım. Enerji de böyle arttırılıyor arkadaşlar. Bir miktar para veriyorsunuz. Fazla bir şey değil. Takım böyle demiştim. Üçüncü kümemiş. Arkadaşlar ben başka bir maç yapmayacağım. Sanırım her şeyi anlattım size. Şu da profilim bu arada arkadaşlar. 27 şampiyonluğum var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altta stadyum kapasiteniz, kiminle oynayacağınız, sakat oyuncularınız falan yazıyor. Şu ev işaretine basıp da şuradan Dream League Live oynayabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben şimdi oynamayacağım. Şuradan bir gösteri maçı yapabilirsiniz. Farklı takımlarla. Sonra arkadaşlar buradan önemli anları falan şey yapabilirsiniz. Görüntüleyebilirsiniz. Koyabilirsiniz. Burada bu oyunda emeği geçenler falan öyle şeyler yazıyor. Neyse arkadaşlar. Oyunumuzdan çıkalım.